Aha, Donnie Darko.
Niye saçacık?
Çok üzgün bir şey gibi başladı ama.
<laughs> Teyze ruh ikizim.
Sinirli bakıyor ama uzak doğulu olduğu için.
Yok. Ankara tavşanına bak.
Ay.
Aa.
Ya bunu işte onu yapmasaydınız iyiydi ya.
Katılıyorum. Gerçekten yazık.
İlk olarak video hakkında bir genel düşüncelerini söyler misin?
Bu kürk üreticilerin hepsi. Lütfen kürk kullanmayınız. Kullananlara karşı çıkınız.
İç burkucu ama gerçek. Yani durumu anlatan gerçekçi bir video.
Videoyu çok beğendim ben. Bir hayvansever olarak yani. Aynı acıyı hissetmelerini sağlamak güzel. Güzel bir yerine oturmuşlar yani.
Ben tutuldum biraz. <laughs> Çok.
Yani gayet üzücü ve etkileyici bence.
Tavşan hani sadece ses çıkarmakla acısını belli ediyor ama tavşan bize yapsaydı bizim tepkimiz daha farklı olurdu.
Videoda hayvanların istismar edilerek, acı çektirilerek insanların keyfi için kullanıldığını görüyoruz. Sence bu durum doğru mu?
Değil. Onlar da bizim gibi bir canlı. Yani onların ne kadar canı yanıyorsa bizim de o kadar canımız yanar.
Hayır, ben çok karşıyım gerçek kürke.
Bu durum asla kabul edilemez. Bence kesinlikle kabul edilmemesi gereken bir durum ya. Nasıl yap? Onu nasıl öldürürsün ya?
Normalde hayvanların etlerinden yararlanmak için bu hayvanlar öldürülüyor. Sonucunda insanlar bu etlerden faydalandığı için çoğu kişi bunun üzerine hiç düşünmüyor. Sence normal mi insanların beslenmek için hayvan öldürmesi?
Yani
acı çektirilmeden öldürülüyorlar.
Yani ben tavşan falan yemiyorum yani. Tavşan falan ama yani sonuçta
Bence o normal. Yani çünkü sonuçta hayvanlar da birbirini öldürüyor.
Hayvanlar da birbiri üzerinden besleniyor. O yüzden hani bu doğa kanunu diyebiliriz. Buna karşı çıkamayız diye düşünüyorum, o kadar.
Sonuçta bir besin zinciri denen bir şey var. Hani o yüzden bu bana biraz daha normal geliyor.
İnsanların beslenmek için öldürmesi bir zaten doğa kanunu. Onda bir sıkıntı yok.
Bu doğanın bir kanunu yani. Ama
İnanılmaz imkanlar olsa, restoranlar, yiyecekler şey olsa herkes vegan olmayı zaten tercih eder büyük ihtimal ama yok.
Evet.
İzlediğim videoda tavşanların tüyleri ona acı çektirilerek alınıyor. Acı çektirilmeden bu işlem yapılsa bu duruma yine de karşı çıkar mıydın?
Şimdi şöyle, eğer tabiatına geri bırakılıyorsa bu muhtemelen hayvanı etkileyebilir diye düşünüyorum, sağlığını vesaire. İşte üşür müşür şimdi yazık. <laughs> Ama hani acı çektirmeden yapılabilirse ve bir şeyini etkilemiyorsa eğer bence yapılabilir o zaman.
Çıkmazdım. Yani Nasıl çıkmazdım? Mesela havalar sıcak olunca herkes evindeki kedinin köpeğin tüylerini tıraş ettiriyor. Hani bir doza kadar, bir santime kadar hani onu koruyacak, alt tabakasını koruyacak bir şekilde tüy bırakılırsa benim için sıkıntı olmaz.
Hı hı.
Zaten tıraş normal bir şey.
Hayır, çıkmaz. Yani hiç acı çekmeyecekse, zaten besleniyorsa, doğadaki yaşadığından daha iyi yaşıyorsa.
Hı hı.
Ben çıkabilirim ya.
Evet.
Hani şey gibi, köpeği beslemek gibi.
Olsun. Yani.
Yani Volki'yi tıraş etmek gibi, anladın mı? Böyle ayda bir.
Niye yani niye anladın mı? Hani insanlar bunu zevk için yapıyor.
Volki'yi niye tıraş ediyorsunuz abi? Şöyle düşün. Volki'yi tıraş ettirmeye götürüyorsunuz ya.
Tamam o onun rahatlaması için.
O tüyleri kullandıklarını düşün.
Hayvan derilerinin ya da tüylerinin kullanıldığı kıyafet veya eşyalar kullanıyor musun?
Hayır.
Yok.
Yok hayır, benim hiç gerçek deri ve kürküm yok.
<laughs> Evet.
Deri ayrı, kürk ayrı.
Hı hı.
Onu <laughs> öncelikle belirtmek isterim.
Tamam.
Babam derici çünkü. <laughs> Şey yani deriler kesinlikle inek derisi ve zaten ölmüş hayvanların derileri.
Peki bu tip eşyaları kullanan birisini gördüğünde onu uyarıyor musun?
Uyarıyorum da biraz. <laughs> Onlar da savunan cinsten olduğu için çok muhatap olmayı tercih etmiyorum.
Tepki koymuyorum tabii ki de. Çünkü gerçek mi değil mi göz kararıyla anlıyor yani. Bakınca anlayamıyorum ama hani giymemelerini tercih ederim.
Şöyle bir görüş de var. İnsanların besin ve ihtiyacı için hayvanları acısız bir şekilde öldürmesi doğrudur. Ama moda gibi keyfi işler için hayvan öldürülmesi yanlıştır. Sen buna katılıyor musun?
Ya ben bu düşünceyi doğru buluyorum ya. Yani hiç gerek yok. Hani sahtesi yapılabiliyorsa niye sen o hayvanın derisini alıyorsun ki üzerinden ya? Üf, ne gerek var?
Ya zaten bildiğim kadarıyla hani hayvancılık diye bir sektör var. Zaten yani yenilecek etler de ona özel üretilen hayvanlar üzerinden yapılıyor. Mesela İngiltere'de öyleydi. Yani çiftliklerde sadece kesilmek için üretilen ve yetiştirilen hayvanlar var. Bu daha normal geliyor. Yani kimse sokaktaki hayvanı alıp kesmiyor sonuç olarak diye tahmin ediyorum.
Merhaba, bu Anıl.
Bu da Burak.
Bizler TepkiKolik kanalının yaratıcılarıyız.
Tepki verilmesini istediğiniz videoları aşağıdaki yorumlar bölümünden bizlerle paylaşabilirsiniz.
Gelecekteki bölümlerimizden haberdar olmak için bizi YouTube kanalımızdan ve Facebook sayfamızdan takip etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.